Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün My Child Lebensborn isimli oyunu oynayacağız. Bakalım bu oyunda bizleri neler bekliyor. 1940. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. 1945. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. 1945. 5 yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. 1948, 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Evet, Klaus var. Bir de kim var? Karin var. Karin'i evlat edinebiliriz aslında. O burada kalamaz diyor. Alalım Karin'i evlat edinelim. Bir çocuğumuz oldu. 1951'de de böyle onun fotoğrafları var. Çok tatlı. Bakalım onu mutlu etmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince iyi bir ebeveyn olmaya çalışacağız. Ha, merhaba tatlış. Eve geldim. Hoş geldin bebeğim. Merhaba, Liv ile eğlendiniz mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika, ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Ormanda ne işiniz var çocuğum? Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Bu arada ben de dedemlerin evinin önünde böyle bir bahçe vardı. Orada bildiğiniz yeri kazıyordum. Kümesin dibinde falan böyle toprağa kazıyordum hazine bulacağım diye. Senelerce hazine bulamadık. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Dinlemeye devam edelim. Ve sonra ve sonra... Sonra ne oldu? Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Şey diyeyim, aman tanrım bu harika. Evet, muhteşemdi. Ya seni yerim. Biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Zaman birimlerini buradan görebiliyormuşuz. Bunları harcayarak gün boyunca ilerliyormuşuz. Bazı eylemlerin gerçekleştirmesi zaman alabilir. Fasofiso. Tamam, okey. Ama bunu görmelisin. Bak, Liv yarınki doğum günüm için bana hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Tabii ki açabilirsin. Bu senin hediyen. Gerçekten mi? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Vay canına, bak bu bir top. Benim topum. Aa, yarın onunla oynamak için de sabırsızlanıyorum. Mektup gelmiş. Açmak için zarfa basın. Açalım. Mahalle konseyi. Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını Hadi ya. Bak işine. Bak işine. Kediler dışarıda özgür olmalı abi. Bak işine.
Aynısı sinirlendim. Bu da ne? Aa, yetişkin şeyleri. Peh. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Küvet banyodadır. Karin'i temizleyeceğiz. Karin'in ihtiyaçlarını karşılayacağız. Sana söz vermişim ama karnın aç bebişko. Neyse seni yıkayalım o zaman. Burada süngerimiz. Bop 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 baloncuklar. Bop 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 baloncuklar. Tamam, temizlendi, fullledik. Yemek vakti geldi mi? Evet geldi. Hadi şimdi yemek yemeye gidelim. Kıyafetlerini giy. Otur bakalım. Bugün sana ne yapmışım? Bu ne? Ekmek, peynir. Çorbamsı bir şey. Şu çorbamsı lapa gibi şey neyse onu ye. Ah. Al. Ha, biz yedireceğiz. Aç bakalım ağzını. Bu kadar küçük değil ki bu. Biz niye buna yemek yediriyoruz? Biraz daha alabilir miyim lütfen? Al bakalım. Şimdi diğerinden yedirseydik bir de. Artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Evet, uyku zamanı geldi. Yatmadan önce hikaye okumak ya da Karina okşamak rahatlığını arttıracaktır. Karina okşamak mı? Yat bakalım çocuk adam. Hı. Hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın bebeğim, merak etme. Yaşasın. Ah, sabırsızlanıyorum. Çok eğleneceğiz, söz veriyorum. Hadi uyu şimdi. İyi geceler. Sonra biz bir çalışma odamıza gidelim. Sabaha kadar çalışmayalım ama. Mektuplar ve gazeteler birikmiş. Şunlara bir bakalım. Şöyle bir gazeteyi okuyalım. Ne güzel okuyoruz. Evet, haberlere bir bakalım. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililerin bu temel öğeye ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelire ihtiyaç var ama ürüne de ihtiyaç var. Yani ülkede üretilen yumurtayı diğer ülkelere ihraç ediyormuş. Halkta yumurta problemi varmış. Mesela bizim borları göndermemiz gibi. Sonra da onları yüksek fiyatta geri almamız gibi. Neyse.
Burada herhangi bir başka bir şey yok gibi gözüküyor. Şöyle nereye gidelim? Burası bizim odamız. Ben nerede yatıyorum? Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Karin'in yatak odasına gidin ve ışığı kapatın. Hazırım. Evet, 17 Ağustos Cuma günü başlamışız ve 18 Ağustos'tayız. Günaydın. Karin'i yüzünü yıkayarak uyandır. Banyo lavabosuna gidin. Gidelim. Yıka bakalım yüzünü bebişko. Uyan bakalım, uyan bakalım. Tertemiz olduk. Bugün benim doğum günüm, doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Artık 7 yaşındayım. 7 farklı görünüyor muyum? Teddy, vay canına Karin, bu sen misin? Tanıyamıyorum. Vay canına, büyüdüm. Ya şapşal. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Gidelim. Bir mektup gelmiş. Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not, dün bir trole dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama... Jotunheim'ındaki teyzesini ziyarete gitti. Umarım düzgün okumuşumdur. Keşke dün Liv'in hediyesini açmasaydım. Ya çocuğum. Bana verdiği topla oynayabilir miyiz lütfen? Tabii ki sen doğum günü çocuğusun. Vay canına. Al bakalım. Kafasına atıyormuşum çocuğun. Pat diye suratına geliyormuş. Ev içinde de oynamak. Belki dışarı çıksaydık bir. Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. 4 zaman dilimine bölünmüş günde yalnızca 7 zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. Senin karnın acıkmış. Önce bir otur bakalım. Kahvaltı yiyelim. Sadece bunlarımız mı var? Al bakalım bunu ye. Nam nam nam. Bugün doğum günüm biliyorsun. Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Uslu bir kız olursam belki bir tane yapabiliriz. Uslu olacağım, söz veriyorum. Şimdi alışverişe gideceğiz. Biz gidelim bakalım pasta malzemesi almaya. Buraya mı gidiyoruz? 150 altınımız var. Tamam, başka bir şey yoktur herhalde diye düşünüyorum. Ben üzgünüm, su birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Şapşal. Hadi gidelim odana. Kıyafetlerini değiştir. Ne kadar güzel oldun. Çok daha iyi hissediyorum. Şey diyelim. Giysiler bazen pislenir, sorun yok. Uf, bunu duymak güzel. Ya seni yerim. Pasta yapma vakti geldi mi? Hadi bakalım, pasta yapma zamanı. Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Hadi bakalım, yemek yapıyoruz. Yoğuruyoruz.
Bir pastamız oldu bile. Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın, doğum günü partimin zamanı geldi. Al bakalım minnoş. Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Al bakalım, bu da hediyen. Bana bir hediye almışsın. Ne olduğunu merak ediyorum. Hadi aç. Evet, resim kalemleri, ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Ya seni yerim salak. Şey diyelim. Ve tahmin et ne oldu, önümüzdeki hafta okula başladığında bunları kullanabilirsin. Aa evet, neredeyse unutuyordum. Sabırsızlanıyorum. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Fotoğraf albümümüze yeni bir kayıt eklenmiş. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimde renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Gidelim bakalım. Oo, bayağı güzel. Şöyle yapalım. Ay çok tatlı oldu. Ne güzel çizmişsin öyle. Bu eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Şey diyeyim, uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyüsün. Aa evet, haklısın, o zaman yatma vaktim geldi. Geç bakalım yatağına. Bugün çok eğlenceliydi. Güzel miydi doğum günün? Evet, teşekkür ederim. Çok eğlendik. Keşke Liv burada olabilseydi. Liv gelince onunla da kutlarsınız bebiş. Sence daha fazla hediye alır mıyım? Bekleyip görelim. Aa, bu çok iyi olurdu. Ya kurban olurum sana. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Tabii ki senin için her şeyi yaparım. Yaşasın! Kale varmış. Bu kalede sarı saçlı bir prenses yaşarmış. Prensesin doğum günüymüş. Bir yıldız kaymış ve bir dilek tutmuş daha çok hediye. Ve ertesi gün yatağında binlerce hediyeyle uyanmış. İyi geceler bebiş. Ve 19 Ağustos'a geçtik, pazar günü. Günaydın. Okul salı günü başlıyor. Heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. İple çekiyorum. Senin karnın acıkmış. Bir önce yemek yiyelim. Al bakalım bunu. Nem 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 nem. Belki yakında farklı bir yemek yiyebilecek miyiz? Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Ben de yakında bir iş bulacağım ve daha iyi yemekler yiyeceğiz. Umarım.
Saklamaya gerek yok çocuğumuzdan iş bulacağımızı. Bundan ye bakalım. Karnın doydu mu? Hayır, doymamış. Şundan biraz devam edelim. Teşekkürler. Karnısı doydu çocuğumuzun. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Ki bu iyi çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Okey, orman ve göl açıldı ama seni gece yıkarız. Ben bir çalışma masama gideyim. Şöyle bir haberleri okuyayım. Dün okuyamadık. Unuttum ben. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesiye sabit bir iş. Başvuralım. Fabrika işi için ilanınızı okudum ve bu vesileyle başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettar olacak çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuz için beni düşünün. Okey, bunu da hallettik. Fotoğraf albümümüze bir bakalım. Şöyle çok tatlış bir albüm. Doğum gününde, Noel'de, pasta yaptıktan sonra bu doğum gününde bu çok tatlı olmuş. Bayağı beğendim. Hadi bakalım, seninle ormana gidelim. Çocuk adam, orman şurası, gölde şurası. Ormanda yiyecek bulabiliyormuşuz. Bir zaman birimi harcayarak yemeklik malzeme bul diyor. Okey. Hayvanlar ortaya çıkabiliyormuş. Onları beslemek için üstüne dokunabilirmişiz. Hayvan beslemek bizim enerjimizi götürmüyormuş. Şunları bir toplayalım. Mantar da toplayabiliriz. Sizi bulduk küçük yaban mersincikleri. Artık gece oldu. Şu mantarlara bak. Şunları da toplayalım. Bence artık eve gitme vakti geldi. Yaban mersini bulabileceğimizi sanmıyordum. Aa, şurada da varmış. Bu ne? Kozalak. Yeni üretim malzemeleri aldınız. Acaba ne üretiyoruz kozalaktan? Eve gidelim. Hemen hızlıca. Seni yıkama vaktimiz gelmiş. Gel bakalım. Pislenmişsin şapşal. Uykum geldi. Dur bir temizleyelim iyice seni. Heh. Güzel. Şimdi gel bakalım odana. Yatağına yat. Çok uykun gelmiş. Bugün çizim yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Ya kıyamam. Şey diyeyim, bu çok tatlı ama senden istediğim tek şey iyi biri olmaya devam etmen. Hey, artık küçük bir çocuk değilim. Yardım edebilirim. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Tabii ki var bebeğim. Hadi sana biraz masal anlatalım.
Bir tane troll varmış. Bir troll daha varmış. Onlar birlikte hazine bulmaya gitmişler ve bir kuş bulmuşlar. İyi geceler bebişko. Evet, 20 Ağustos Pazartesi günü. İşte geldim. Günaydın. Günaydın. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğimi söyledi. Bir mektubumuz var. İş başvurunuz lütfen en erken 21 Ağustos'ta işe başlayın. Yarın işe başlayacağız. Şunu alalım, çalışma masamıza gitsin. Ne diyor? Fabrikada bir iş buldum. Bu harika. Ne zaman bir işim olacak? Çocuğum sen bir okula gideceksin. Sonra iş bulacaksın. Okulda çok başarılı olacağım. Sınıfımın en iyisi olacağım. Evet olacaksın benim akıllı bıdık kızım benim. Yaşım. Benim kendimi yitirmem. Hadi yemek zamanı. Al bakalım bunları ye. Ben sana yarın yeni güzel yemekler hazırlayacağım. Evet, birazcık doydun. Şöyle yapalım. Ben bakalım burada güzel yemekler hazırlayabiliyor muyum? Aa, ne yaptık? Yaban mersin çorbası mı? Oo, bayağı iyi. Yaban mersinden ekmek yaptık. Eski kıyafetlerimden bazılarını yakında düzeltebileceğini söylemiştin. Güzeller, onları seviyorum ama delikleri hariç. Delikleri hoş değil. Biz bayağı fakiriz ya. Şimdi gidiyorum. Dikkatli olacağım. Hoşça kal. Evet. Boş zamanlarımızda eşya üretip onarabiliyormuşuz. Mutfak masasına gitmemiz gerekiyor. Şu mantarlardan ne yapabiliyoruz ona bakacağım. Çocuk yokken hazır. Mantar sote mi yapıyoruz? Evet. Mantarlı ekmek yaptık. Güzel. Şuradan yeni şeyler yapabiliyoruz. Delikler hariç dedi. Şunu bir onaralım. Yamaladık hepsini. Gayet güzel. Liv'le harika zaman geçirdim. Senin için eve bir çizim sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Karnın aç, uyuma. Neyse yarın uyur, şey yaparsın, yersin. Aa, burada resmin. Ay ne kadar güzel bir resim çizmişsin böyle. Uyandığımda okullu bir kız olacağım. Okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Çok eğlenceli olacak. Sadece kibar ol herkese karşı. Herkese iyi davranacağım. Çok çalış, harika olacak her şey. Tamam, muhtemelen haklısın. Çok çalışacağım, söz veriyorum. Bana yatmadan önce bir hikaye olur mu? Okur musun? Çok geç oldu Karin. İyi geceler öyleyse. İyi geceler bebeğim benim. Ben şu an işlerimi bir halledeyim diyeceğim de işlerimi de halledemiyorum. Peki. Neyse. İyi geceler baby Su. Ve salı gününe geldik. Bugün biz işe başlayacağız. Çocuğumuz da okula başlayacak. Bugün büyük gün. Büyük bir kız gibi okula başlıyorum. Hadi bakalım seni bu büyük güne hazırlayalım. Gitmeye neredeyse hazırım. Ve bu da senin yeni işindeki ilk günün. Belki yakında okul kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Bu harika bir fikir bebeğim benim. Biraz ye.
Sonra seni bugüne hazırlıyoruz. Hadi bakalım. Temizlendiğin. Çok güzel oldun. Gerginim. Neden? Beni okula bırakabilir misin? Seni bırakamam ama beraber yürüyebiliriz. Gel bakalım. Sen buraya gidiyorsun. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Ben de işe gideceğim çünkü. Okul çok büyük değil mi? Güçlü ol, kendine güven. Herkese çok akıllı bir kız olduğunu göster. Evet, çok zekisin. Liv beni bekliyor. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben de fabrikaya gideyim bari. Bayağı bir çalışacağız burada günümüzün yarısında. En azından fazla mesai yok. Eve dönelim bugün. Çocuğumuzla ilgileneceğiz çünkü. 205 altınımız var. Market burası mı? Marketten farklı bir şeyler alabiliriz. Çocuğumuza sürpriz olsun diye. Ona bir sırt çantası. Bunu alacağım. Evde biraz yiyecek bir şeyimiz var. Çünkü çocuğum çok istedi. Gel bakalım, ben de geldim. Nasıldı bakalım ilk günün? Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı. Konuşmayı denedin mi? Sanırım fazla gergindim. Ama gerçekten korkutucuydu. Çok kızgın görünüyorlardı. Eğlenceli olacağını söylemiştin ama öyle olmadı. Aa, bana eskisinden daha az mı güveniyor? Seni tanırlarsa çok seveceklerdir. Belki de bir şeyleri yanlış yaptım. Yarın daha iyisini yapmaya çalışacağım. Bu da ne? Bu bir sürpriz. Bu bir sırt çantası mı? Evet. Öyle değil mi? Evet, evet. Mutlu oldu mu benim güzel kızım? Seni yerim. Almışsın. Tıpkı söz verdiğin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu mükemmel. Hah, sonunda daha çok güveniyormuş. Sen bunu hak ettin benim akıllı kızım. Bunu Liv'e göstermek için sabırsızlanıyorum. Gel bakalım, karnın çok aç senin. Şu mantarlıdan ye. Hard fruit. Şimdi ben bir ormana gideceğim. Okul kitabıma bakmama yardım eder misin? Öğretmenim yarın birinden soruları yanıtlamasını isteyebilir. Tabii ki. Kitap benim odamda. Hazır mısın? Başlıyoruz. Eğer Lynn ve Pierre'in birer tane elması olsaydı ve Lynn Pierre'e elmasını verseydi Pierre'in kaç elması olurdu? 2 elması olurdu. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, sıradaki. Pierre elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Hiç kalmaz. Ama 2 vardı. Eğer ilk halindense hiç kalmaz. Ama bir elmayı aldıktan sonra birini yerse bir kalır. Hı. Pekala, son soru. Pierre'in annesi 4 elma daha getirirse ve Pierre Lynn'e tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse kaç elma vermeli? 3 elma vermeli.
Pierre'in daha önceden 2 elması vardı. O yüzden eşit olmaz. 4 getiriyor dedin. Çok akıllısın. Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Ben anlamadım. Burada bir hata mı yaptık? 2 elması vardı. 4 elma daha getirdi annesi. 6 elma oldu. Bir diğerini 3 verecek ki 3-3 olsun. Benim gerginlik seviyesi. Sen şimdi burada dur. Ben bir ormana gideceğim. Yemek almamız lazım diyecektim de alamıyoruz. 5 altın alabileceğimiz bir şey var mı? Ne yazık ki yok. Bugün çok yoruldum. Bütün bir hafta uyuyabilirim. Gel bakalım. Resim yapmak istiyor musun? Hadi biraz oyun oynayalım. Hadi bir şeyler yapalım. Hadi bir şeyler çizelim. Boyayalım bakalım seninle bunu beraber. Troll çizmiş yine. Bu kızın trollerle ne alıp veremediği var bilmiyorum. Hadi geç şimdi yatağına uyu. Okulu sevdiğimden emin değilim. Öğretmen Bayan Hansen bile kötü biri gibi görünüyordu. Büyümek karşılaştığın zorluklardan ders almak demektir. Fikrimi değiştirdim. Sanırım artık yetişkin olmak istemiyorum. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Yatma saatin geçti bebeğim. Aa, iyi geceler öyleyse. Okumak çok isterdim bu arada. Ama resim yaptık bugün, öyle düşün. Bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Karin'le beraber bir yolculuğa devam edebiliriz eğer tabii ki severseniz. Bu arada böyle oyunlar denediğim serime One Shot diyeceğim. Eğer isterseniz bunu seri haline getirebiliriz. İsterseniz tek bölümde kalır. Bu izlenmelere göre değişiyor. Bazen farklı videolar atıyorum. İzlenmeleri diğer videolara göre düşük kalırsa, ilginizi çekmezse o one shot tek seferlik çekilip bitecek. Ama istiyorsanız, sevdiyseniz bu oyuna devam edebiliriz. Beğenmezseniz de ben kendi kendime oynamaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ilk kez geldiyseniz abone olabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz, videolarımı daha çok kişi görsün isterseniz de yorum atıp beğenebilirsiniz. Katıl kısmından katılarak, üye olarak beni destekleyen üyelerime çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka oyunlarda ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.